Tire'de İtfaiye Meydanı'na yapılacak yeni iş merkezinin temeli bugün düzenlenen törenle atıldı.
Değerli kaymakamım, çok değerli Hazirun, değerli hemşerilerim. Ben bu mahallenin çocuğu sayılırım. altmış üç senesine kadar az yukarıdaki Savranların yağhanesinin karşısındaki Ay Sokak'ta doğdum. on üç yaşına kadar bu mahallede yaşadım. Burada Tire'nin ilk çocuk oyun parkı açılmıştı. İki tane boru U şeklinde ters çevrilmiş tahta salıncaklar ve kuyrukta bekleyen anneler, babalar, çocuklar. Akşamları da büyükler binerdi. Çoğu zaman zincirlerini koparıp bırakırlardı. Ve arka tarafta fidanlıktı. Ve hemen yanı başımızda açıkta akan büyük bir dere vardı. Çocukken günlerimizi burada geçirirdik. Şimdi Tire'nin burası merkezinde kaldı diyebiliriz. Aşağıda yepyeni bir Tire var. Ve süratle kentimiz modernleşiyor. Modernleşirken bu semtlerdeki tarihi dokuyu da restorasyon çalışmalarıyla canlandırarak tarihi dokunun da ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Tire'mizin önü açık, organizemiz gelişiyor. Dev firmalar geliyor. Yakında Sütaş'ın temelini atacağız hep birlikte. Krone'nin bugün on ikide bir töreni var. Ve yakında vakıf arazilerinin de satışı başlayacak. Oraya da Sütaş ve Krone ile onların tedarikçileri, yeni gelen bir İspanyol firması aynı şekilde gençlerimizin istihdama dönük kaygılarını inşallah giderecek. Arkamda da Tireli Pehlivan Girişim Grubu. Kendilerini hararetle tebrik ediyorum. Çünkü Tireli girişimciliğin en güzel örneklerini veriyorlar. Tireli'nin parası Tire'de kalıyor. Tire'ye yatırım yapıyorlar. Kendilerine bir kere yürekten alkışlamanızı bekliyorum.
Bu binanın değerlendirilmesi konusunda beş defa ihale yaptık. Dördünde beklediğimiz teklifler gelmedi. Ve en sonunda beşincide Pehlivan Market ipi göğüsledi. Şimdi burada altta bir iş merkezi, A V M, üstte de öğrenci yurdu olacak. İtfaiye meydanı eski canlılığına artaraktan, işte adliyemiz geldi, çok güzel bir yapı yükseldi arkamızda. Ve belediyenin karşısında gördüğünüz dershanelerin, sürücü kursların bulunduğu bina. Burada da inşallah arkada gördüğünüz gibi çok güzel bir bina, bu meydanı şereflendiren çok güzel bir bina yükselecek. Bu meydanı yeniden dizayn edeceğiz. Otopark sorunlarına dikkate alaraktan. İnşallah Tire'mizin önü çok güzel günler bekliyor Tire'mizi. Parlak günler bekliyor. Bu zorlukları hep birlikte aşacağız. Tire'mizin problemlerine hep birlikte sarılacağız. Tabii bu ara manşetlere, gazetelere fazla çıkmaya başladık. Ee, herkesin her yere aday olma şansı vardır, hakkı vardır. Ama aday olan kişilerin önce Tire'nin kaç tane mahallesi olduğunu bilmesi lazım. Fazla sataşma, sürtüşmeye gerek yok. Sırası gelince halk ne yapacağını bilir. Teşekkür ederim. Bu inşaatın yapımını üstlenen Pehlivan Şirketler grubuna da başarılar dilerim. Hayırlı olsun.
Evet, Sayın Belediye Başkanlarım, Sayın Başsavcım, çok değerli mesai arkadaşlarım, siyasi partilerimizin çok değerli temsilcileri ve hizmetinde olmaktan büyük onur ve gurur duyduğum çok değerli Tire halkı. Bugün gelişmekte olan güzel Tire'mizin bir eser daha kazandırmanın mutluluk ve gururu için burada toplanmış bulunmaktayız. Gökçen Efe Meydanı, yanılmıyorsam orada yazıyor. Tamam, ismi kesinleşti mi Sayın Başkan? Gökçen Efe Meydanı olarak ismi tescilliyoruz burada. Çünkü orada <laughs> o şekilde okudum ve yakışmış. Ee, bu bölgeye gelen çok güzel Adalet Sarayımız bu bölgeye gerçekten yeni bir hava verdi. Yeni bir güzellik kattı. Bunun karşında da bugün temelini atacağımız bu bina inşallah bu bölgenin kalitesini ve e, gelecekteki yapılanmasını biraz daha şekillendirecek diye düşünüyorum. Tire'mizin güzelliği geleneklerle modern binaların, modern yaşamın bir arada olduğu bir kent.
Ve bunu biz bu şekilde devam ettirmek zorundayız. Geleneği bozmadan, eskiyi bozmadan modernleşmek. Şimdi Sayın Başkan'la da onu görüşüyorduk. Yeni bir projemiz var. İnşallah e, hedefimiz, çalışmalar devam ediyor. Tire'yi UNESCO'nun Dünya Miras Listesi'ne aldırmak için bir takım girişimlerimiz var. İnşallah bunda başarılı olursak Tire layık olduğu, hak ettiği değeri de bulacak demektir. Tire'nin son dönemde bakılan yatırımlarına baktığımız zaman gerçekten bu bölgenin parlayan bir yıldızı olduğunu görmek mümkün. Özellikle devam eden Yenişehir Göleti Tire tarımı için çok önemli. İnşallah bittiği zaman o ovalarımızın sulanması bizim için çok çok değerli ve önemli olacaktır. Yakında Eskiova Göleti'nin inşallah temelini atacağız. O da bizim için çok önemli bir olay. Bunun yanında çok modern bir devlet hastanesine kavuştuk. Gerçekten bir bölge devlet bölge hastanesi oldu yani. Bu tartışmalar yapılıyormuş daha önce. İşte bölge bir şu mu ama şimdi bölge şeyini kazandı. Vasfını kazandı. Emniyet binamız çok hızlı bir şekilde yükseliyor. Yani yakında okullarımız yenilenme çalışmalarına devam edildi. Ben bu konuda emeği geçen herkese huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Bu yeni binanın da Tire'mize, belediyemize ve Pehlivan grubuna çok hayırlı olmasını diliyor. Ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Belediye Başkanı Tayfur Çiçek, inşaatın yapımını üstlenen Tireli girişimci firmaya plaket takdim etti.
Evet, teşekkür ediyoruz. Tire'mize hayırlı uğurlu olsun dileklerimizle.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Burada bulunan, şu anda amin diyen kullarını sen iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Şu anda temelini atmak üzere bulunduğumuz bu müesseseyi de Tire'miz için ve ülkemiz için hayırlı eyle ya Rabbi. Burada yapılacak olan alışveriş merkezine, sahiplerine, alışveriş yapanlarına helal rızıkla karşılıklı olarak muamele etmeyi, muamelelerde bulunmayı nasip eyle ya Rabbi. Burada yükselecek olan öğrenci yurdunu da ya Rabbi, ilme hizmet edecek öğrenci yurdunu da sen tamamlayıp hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Evet, ilçemize hayırlı ve uğurlu olsun.
Toplam sekiz yüz yetmiş metrekare alana ihale usulüyle yapılacak binada alışveriş merkezi, kız öğrenci yurdu, on altı iş yeriyle otopark bulunacak.